Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Hocanız. Çocuklar bugün harika bir logaritma sorusuyla artı bir netle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar gerçekten tam bir A Y T logaritma sorusu. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın A bir tam sayıymış. B de sıfır ile bir arasındaymış. Logaritma üç tabanında on, A artı B eşitliğini sağlıyormuş. Buna göre diyor x kare eksi mx artı n eksi beş eşit sıfır denklemin kökleri A ve B olduğuna göre m'nin n'ye oranı nedir diyor. Sevgili arkadaşlar logaritma üç tabanda ona dikkat edin. Siz şimdi logaritma üç tabanda on sayısının hangi sayılar arasında olduğunu, hangi tam sayılar arasında olduğunu yaklaşık olarak bulabiliyordunuz. Ben de hemen göstereyim. Arkadaşlar logaritma üç tabanında on. Bakın tabanı üç olduğu için üç tabanında dokuzdan büyüktür. Değil mi? Şu on dokuzdan büyüktür. Kaçtan küçüktür arkadaşlar? yirmi yediden küçüktür. Şimdi sevgili gençlik hemen bakın bir şey söyleyeceğim size. Çok dikkatli olun burada. Bakın şu tabanları aynıysa arkadaşlar şuradaki sayı, yani şu logaritma üç tabanda on sayısı da a artı b'ydi ya. Şuraya a artı b'yi yazalım. O zaman a artı b sayısı bak bu üçün karesi olduğu için iki ile kaç arasında oluyor arkadaşlar? Bu da yirmi yedi, üçün kübü üç arasında. Demek ki a artı b sayımız bakın iki ile üç arasında bir değermiş. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Bakın buraya çok dikkat ediyorsunuz. Şimdi diyor ki b sıfır ile bir arasında. Şimdi a artı b arkadaşlar iki virgül küsuratlı bir sayı, bilmiyorum. Mesela ne olsun? iki virgül k gibi bir sayı olsun. Ya da ben bunu şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Yani a artı b sayısı iki virgül k'yı şöyle iki artı sıfır k olarak yazabilirim değil mi? A artı b'yi şöyle yazabilirim. Şöyle yazalım. Şimdi sevgili gençlik bakın şuraya çok dikkat edin. Logaritma üç tabanda on neye eşitti? A artı B eşitti ya. A artı B'yi de ben nasıl yazmıştım? Arkadaşlar burada yani A artı B iki virgül küsuratlı sayıydı. Ben şöyle yazdım. iki artı sıfır K gibi bir sayı yazdım. iki artı sıfır K. Şimdi burada arkadaşlar şurası çok önemli. Bakın B sayımız sıfır ile bir arasında olduğuna göre A da tam sayı dediğine göre demek ki ben A'yı direkt iki alabilir miyim? Alabilir miyiz arkadaşlar sizce? Bakın bir yorum yapalım. Arkadaşlar A'yı iki alırsam B bakın sıfır virgül K çıkıyor. Evet, sıfır virgül K sayısı da sıfır ile bir arasında. Bazen şunu diyor öğrenciler. Hocam belki bir artı bir virgül K olur. O zaman arkadaşlar B sıfır ile bir arasında düşmez. Yani A artı B kesinlikle iki artı sıfır virgül K'dır. O zaman A'nın kesinlikle iki olduğunu bulduk. Arkadaşlar A iki cepte. Şimdi A iki cepte ise A artı B neydi arkadaşlar? üç tabanda onda A artı B eşitti. Gelin şurada A yerine iki yazalım. B'yi bulalım. B de o zaman ne olur? Burası iki ise ikiyi bu tarafa atın.
üç tabanında on eksi iki olur. İşte B'yi de bulduk. Arkadaşlar A, artık A da belli, B de belli. Peki bu de, bu ikinci dereceden denklemin kökleri neymiş? A ve B'ymiş. Arkadaşlar kökler toplamını hatırla-, hatırlayalım. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A. Bakın B'miz ne arkadaşlar? B'miz burada eksi M. Arkadaşlar eksi B bölü A'ydı formül. O zaman M oldu değil mi? A'mız da bir. Peki A artı B'yi toplayalım. Bu ikisini toplarsak ne çıkar arkadaşlar B'miz? Logaritma üç tabanında on eksi iki. Bakın bu B, A da bu. Arkadaşlar alın size M'yi bulmuş oldum. Logaritma üç tabanında on. Arkadaşlar şu cepte. Şimdi neyi bulalım? Peki neyi nasıl bulacağız? Neyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Neyi bulmamız lazım? Peki kökler çarpımından gidelim. Arkadaşlar kökleri A ve B ise kökler çarpımı nedir? A çarpı B. C bölü A değil mi? C'miz ne? Bakın sabit sayımız n eksi beş. A'mız ne sevgili gençlik? O da bir. O zaman eksi beşi buraya at. N'miz de A çarpı B artı beş. A arkadaşlar A'mız belliydi. iki idi. Şuraya iki yazıyorum. B'miz de belliydi. B'miz neydi arkadaşlar? B'miz. B'miz şuradaydı. Logaritma üç tabanında on eksi iki. Bir de artı beşimiz var. Bu da N sayısı olacak. Hadi iki ile çarpalım. N'miz ne oldu arkadaşlar? Bakın. iki çarpı logaritma üç tabanında on. Arkadaşlar iki ile eksi ikiyi çarpın. Eksi dört. Bir de beş ile toplarsanız artı bir olur. Alın size N'yi de bulmuş oldum. Şimdi M cepte. N de cepte arkadaşlar. İsterseniz sevgili arkadaşlar burada şöyle yapabiliyorduk. ikiyi bunun üzerine atalım. Hadi ikiyi silelim buradan. iki bunun üzerine gelsin. Burası onun karesi yüz oldu. Şu bir yerine de üç tabanda üç yazalım. Bakın üç tabanda üç yazdım. Yani N'nin en gelişmiş hali logaritma üç tabanında. Arkadaşlar tabanlar aynısı, üstler çarpılır. üç yüz oldu. Bakın N'yi de bulduk, M'yi de bulduk. Bize neyi soruyor arkadaşlar? M bölü N. Arkadaşlar M'miz bu. Hadi M bölü N'yi de buraya yazalım. Küçük bir yer kaldı ama. Arkadaşlar logaritma üç tabanında on bölü logaritma üç tabanında üç yüz. Biz ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirebiliyorduk değil mi? Ama rasyonel sayılarda bunu yukarı aldığımızda ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabanla şu yer değişiyordu. Tabanla üst yer değişiyordu. Hemen yer değiştirin sevgili gençlik. Hemen şuraya çözüm yapayım. Hemen şurayı, şurayı sileyim arkadaşlar. Şuraya yapalım. Bakın M bölü N ne çıkıyor? M bölü N. Logaritma üç tabanında onu yazıyorum. Arkadaşlar şunu yukarı alırsam üç yukarı gelir. üç yüz de aşağıda olur. Şu üçlere elveda derim. Cevap ne çıkar? üç yüz tabanında on. İşte arkadaşlar M bölü N'miz üç yüz tabanında on. Arkadaşlar tam A Y T'lik bir soru. Gelebilecek bir soru. Çünkü arkadaşlar son zamanlarda çözdüğüm güzel sorulardan biriydi. Artı bir net köşemi her zaman izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.